Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Haber kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da bugün büyük bir gelişme yaşandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Büyükşen olayının aydınlatılması için yıllardır çabalayan Osman Büyükşen, geçtiğimiz günlerde haklı olarak kendisini tutamamış ve sitem etmişti. Yalnızca adalet istiyorum, diyen Osman Büyükşen'in sitemi hepimizi derinden üzmüştü. Sosyal medyadan da binlerce destek mesajı paylaşılmıştı. Bugün beklenen oldu ve Büyükşen olayının aydınlatılması için gereken özel ekibin kurulduğu duyuruldu. Bu haberin mutluluğu Osman Büyükşen'in yüzünden okunurken Büşra ve Uğur'un tedirgin halleri ve sonrasında Uğur'un stüdyoda gerginlik çıkarması da gözlerden kaçmadı. Görgü tanıklarının ve dönemin askerlerinin de verdiği ifadeler ışığında olayın aydınlığa kavuşması an meselesi olabilir. Evet dostlar, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.